Salla salla mendilini, karşılardan gördüm seni. Salla salla mendilini, karşılardan gördüm seni. Annen baban hazır mıdır? Alayım mı çeyizini? Annen baban hazır mıdır? Alayım mı çeyizini? Bal ceylanım, üzüm gözlüm, elimdedir gelinliğin. Bal ceylanım, üzüm gözlüm, elimdedir gelinliğin. Seni bana vermezlerse öldürür bu sevdan beni. Seni bana vermezlerse öldürür bu sevdan beni. Kalbimin içinde sen, baktığım her yerde sen. Rabbimin bana verdiği cennetten bir meleksin sen. Rabbimin bana verdiği cennetten bir meleksin sen. Kınayı yaksınlar ele, destan olalım dillere. Kınayı yaksınlar ele, destan olalım dillere. Soyadıma bahar ol da çiçekler açsın her yerde. Soyadıma bahar ol da çiçekler açsın her yerde. Eğer bir kızım olursa senin gibi baksın o da. Eğer bir kızım olursa senin gibi baksın o da. Şu gözlerinin hatrına dünyayı yaksam acımam. Şu gözlerinin hatrına dünyayı yaksam acımam. Salla salla mendilini, karşılardan gördüm seni. Salla salla mendilini, karşılardan gördüm seni. Annen baban hazır mıdır? Alayım mı çeyizini? Annen baban hazır mıdır? Alayım mı çeyizini?